Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar altın beşlik aldık. Burada altın beşliğimizde 50 lira var arkadaşlar. Burada 10 lira var. 5 burada, 5 burada, 10 lira var. Burada 10'a kata 20 lira var. 31, 20. Yani toplam 20 lira var. Şans Dağı'na geçelim. Şans Dağı'nda arkadaşlar, Şans Dağı'nda da 100 lira var. 100 lira var arkadaşlar. Bu kartlara toplam 30 lira para verdim. 180 lira para geldi arkadaşlar. Yani 30 lira çıkartalım. 150 lira bir kazanç oldu arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizden ricam destek bekliyorum sizden. Her izlediğiniz videoyu tıklasan sevinirim. Bol şanslar diliyorum herkes için. Elimizde geldiği kadar sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Yani bunlardan genelde <clears throat> bu karttan arkadaşlar, yani bu kartlardan böyle kartı böyle tanıtayım. Yani iki tane, burada iki tane harf var. K, K. K, K tuttuğu zaman yani ikramiye. Bunlar beşlikten, bunları da biraz anlatmak istiyorum. Beşliklerde de işte B, B tuttuğu zaman aynı ikramiye. Bu beşlikte de arkadaşlar 50 olanlardan da T, T, T 50 lira veriyor. Yani şans dağına bakalım. Şans dağında da arkadaşlar Z, Z. Yani bunları anlatmaya çalıştım. Umarım keyifli bir izleme olur arkadaşlar. Şans dağı. Böyle çekmek istedim. Burada da beştekleri bırakayım arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bol şanslar diliyorum. Böyle anlatmak istedim. Herkese bol şanslar. Abone olmayı unutmayınız. Videolarımı sizinle paylaşacağım.